A B C üçgeninde A açısı doksan derece ve G ağırlık merkezidir. B G uzunluğu iki kök iki santimetre ve C G uzunluğu iki kök üç santimetre ise A G uzunluğu kaç santimetredir? A B C üçgeninde ben kenar ortayları çizerek harflendirdim. B G iki kök iki veriliyor. G E kök iki olur. C G iki kök üç verilmiş. F G kök üçtür. Ve burada A F C üçgeninde Pisagor bağıntısını yazarsak A kare artı dört B kare eşittir üç kök üçün karesi yirmi yedi. Ve bir de A B E dik üçgende Pisagor bağıntısı yazarsak dört A kare artı B kare eşittir üç kök ikinin karesi on sekizden taraf tarafa bu iki eşitliğimizi toplarsak beş parantezinde A kare artı B kare eşittir kırk beş. beş ile sadeleştirirsek A kare artı B kare toplamı dokuz. Diğer taraftan A B C üçgeninde Pisagor bağıntısı yazarsak iki A'nın karesi dört A kare, dört parantezini alalım. A kare artı B kare eşit olacaktır. Şu B D üç x, D C de burada üç x olur. altı x'in karesi otuz altı x karedir. otuz altı dört ile sadeleştirirsek dokuz. A kare artı B kare toplamını bulmuştuk dokuz. Sadeleştirirsek bir. O halde buradan x kare eşit birden x birdir. Bize sorulan A G uzunluğu idi. Burada iki x oldu. iki çarpı x birdir. iki çarpı birden iki santimetredir.